İyi hissedeyim kendimi.
Böreğini alırım. Böreğini yerim. Severim böreğini.
Güzel. Evet, kendimi övmek gibi olmasın.
Güzel mi yaparsın böreği?
Güzel yaparım.
Maşallah, maşallah.
Bu yaşımda yapmayacağım ama ne beceriksiz karılar var.
Maşallah. Maşallah. Tabii.
Ne bir neler.
Değil mi?
Bunlardan değilim ben. Çok şükür Allah'ım. Konuşma aklıma acı gelsin bakayım.
Tamam, gelsin bakalım.
Aklıma.
Bekleyelim biraz.
He, bekleyelim.
Tamam, hadi bakalım.
Dilimin ucunda söyleyemiyorum. Bu sene böyle oldu.
Senin canın sağlığı, senin canın kalbine bakalım.
Bu, bu sene pastaneye bırak meyve sebze aldım.
Pastaneye bıraktım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Arkana bir dinleyelim mi akciğerlerini? Derin derin bir nefes al ver bakalım bana. Al ver. Al ver. Al ver. Ne oluyor kalbinde?
Kalbim şey zorlanıyor böyle konuşurken.
Çarpıntı oluyor mu yürürken?
O olmuyor.
Merdiven çıkarken nefes darlığı oluyor mu?
Sıkıntı olmuyor. Olmuyor. Öyle bir şeyim yok çok öyle ne bileyim ben.
Tamam. Yol yürürken nefes darlığı oluyor mu?
Olmuyor.
Düz yol yürürken?
Olmuyor, olmuyor. Güzel. Ondan anlıyorum ben böyle olduğumu.
Tamam.
Sonra sağ ol Allah.
Ben gelirim ben senin yanına, sen dert etme. Her zaman gelirim ben sana.
Sağ ol, ben kıyamam, sen benim bir evladımsın sen.
Tamam mı? Amin, amin. Allah razı olsun.
Evladımın gibisin sen, en iyi, iyi evladımsın benim.
Sağ ol, sağ ol. Her zaman, her zaman.
Ben? Ay çok memnunum ben ondan tanıdığımdan beri. Ve evlatlarımdan daha ileri benim o.
Allah razı olsun.
Ben burada onu görüyorum. Evlatlarımı görmüş gibi oluyorum. Sizleri görünce. Evlatlarıma hasretim ben. Sizi seviyorum onların yerine gördüm.
Allah razı olsun.
Hem belediye başkanımız, hem doktorumuz, hem sevdiğimiz insan. Hem Kamil Bey'e de benim bu kalbimin şeyinden, meramdan kurtulayım, bana ilaç ver.
Gelibolu ilçesine bağlı olan küçük bir beldeyiz. Ee, ayrıca doktorum. on yıllık doktorluktan sonra burada belediye başkanlığı olmayı Allah nasip etti. on yıldır burada AK Parti'den belediye başkanlığı görevini devam ettirmekteyim. Ki iki bin dokuz yılında aldığımız Evreşe ile iki bin on dokuz yılında aldığımız, yani şu an içinde devam ettirdiğimiz Evreşe arasında dağlar kadar fark var. Şehri ilk önce bir yaşanabilir, herkesin hayatını kolaylaştıran bir şehir haline, bir belediyecilik haline getirdik. Ee, onun yanında da doktorluğumuzu da on yıllık doktorluğumuz gibi belediye başkanlığı sürecimizde de doktorluğumuza devam ediyoruz. Bir önce gördüğünüz gibi bir içeride muayene odamız var. Orada hastalarımızı muayene ederiz. Onların hayır dualarını alırız. Onlarla ilgileniriz. Eğer gönderilmesi gereken bir yer varsa, daha üst mercide bir tedavi gerekliliği varsa onların randevularının alınmasından tutun da hastalığın son aşamasında takibine kadar her türlü sağlık ihtiyaçlarını gidermeye çalışır.
Bakalım çıkarayım.
Evet.
İyiyim sağ ol, sen ne yapıyorsun?
Çalışıyoruz.
Ah. Allah hiçbir zaman için seni bizi başımızdan eksik etmesin.
Amin. Bak on sekiz. on dokuz.
Ya.
Boşa, bir de boşa geldim diyorsun yani. on dokuz. İğne vuracağız.
Olur.
Heyecan mı yaptın diyeceğim ama. Çok yüksek. Çiğne çiğne, ay, çiğne ağzında çiğne güzelce.
Daha etmedim doktor bey.
İyi çiğne. Ha. İyiyim derken gidiyor yani. Biliyor musun baş ağrısı? Olmuyor değil mi? Gözde kararma, baş dönmesi, kulak çınlaması. Takip alıyoruz. Ciddi takip alıyoruz yani her gün takip. on dokuz ciddi risk. Neden? Gün içinde on dokuz oluyorsa gece bu yirmi dört yirmi beş oluyor. Ölçeceğiz yani. Bir yarım saat bekleyeceksin. Ciddi söylüyorum, şaka demiyorum, ciddi söylüyorum. on dokuz. O yüzden ilaç, ilaç içirmiyor ben sana saatten.
Vallahi biz başkanımızdan çok memnunuz. Allah razı olsun, yirmi senedir burada. yirmi senedir her şeyimize, çoluğumuza, çocuğumuza, kendimize on senedir başkanımız. Biz ondan çok memnunuz. Allah razı olsun, tuttuğu toprak altın olsun. Allah onu bizim başımızdan eksik etmesin. Biz e, yirmi sene oldu o bize geleli, yirmi senedir doktorumuz. on senedir de belediye başkanlığımızı yapıyor. Ama biz ondan çok memnunuz. Allah onu hiçbir zaman içi bizim başımızdan eksik etmesin. Bir şey olursa Allah bilir.
İşte on dokuz olmuş.